on altı Haziran bin dokuz yüz yetmişte işçilerin sendika seçimi özgürlüğü tepeden inme bir düzenleme ile ortadan kaldırılmak istendi. Bu düzenleme aynı zamanda varlığından rahatsızlık duyulan DİSK'i de sahanın dışına itmeyi amaçlıyordu. Dolayısıyla bu yasayla çalışma yaşamı dikensiz bir gül bahçesi haline getirilecek, e, sendikal yaşamda tekleştirilecekti. Bunun karşılığında işçiler DİSK'in aldığı kararla on beş on altı Haziran günlerinde fabrikalarda üretimi durdurdular. Kocaeli ve İstanbul'da bölgesel bir genel greve gidildi. Fabrikalarda üretimi durduran işçiler fabrikaların dışına çıkarak sokakta, meydanda seslerini, taleplerini, e, yükselttiler. Sokağa çıkan işçiler sokakta gençlerle, ev kadınlarıyla, hekimlerle, sağlıkçılarla, mühendislerle, teknik elemanlarla, avukatlarla, öğrenci, öğretmenlerle buluştular. Dolayısıyla eylem aynı zamanda birleştirici bir güç ortaya çıkarttı. Ortaya çıkan bu güç dosta düşmana, işçi sınıfını hesaba katmadan bir adım atamazsınız mesajını verdi. Dolayısıyla on beş on altı Haziran günü büyük bir direnişe imza atan işçiler Türkiye işçi sınıfına önemli bir deneyim armağan ettiler. Bugün işçi haklarının kazanılması, korunması ve geliştirilmesi sürecinde nasıl adımlar atılması gerektiği konusunda on beş on altı Haziran incelenmesi gereken önemli bir örnek olarak önümüzde duruyor. Selam olsun on beş on altı Haziran'ı yaratanlara ve yaşatanlara.